Selamlar arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizinle beraber ne yapacağım? Ee, bugün sizinle beraber ım, drip vermeye çalışacağız. Yani trolleyeceğiz insanları. Hemen bakayım. Kim drip ister? İlk yazana vereceğim. Evet. Bakın nasıl trolleyeceğim arkadaşlar. Bakalım kim yazacak. Ben. Ben söylemiş. Tamam, veriyorum dripini. Tamam. Ay ilk. Ay. Herkes ne oldu? Lan çöktü. Tamam, bekle. Herkes yazdı vallahi. Ne yapayım? Hemen animasyonu ok. Ok yazdın ablacım, neden böyle tersin sen? Al, hayırlı olsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir dakika. Videodasın. Trollendim. Kusura bakma. Ay sineklerim gidiyor. Gidiyor. İki hafta kalmış yani. Ne yani iki hafta da bir şey. <laughs> Gelmiş. İki hafta kalmış şey istiyor. Kazandım mı? Oh. Bekle. Kazanamadım. Yeniden yapacağım. Hemen mükemmel hediye için çok sağ olun. Hmm, önemli değil. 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 Neyse. Hemen yeniden yapıyorum. Bakalım kim yazacak. Aa, sevinmiştim ya. Ben ee, şey ne diyeyim? Hmm, tamam. Bir dahakine zaman. İlkin ben yazdım. Ben. Herkes ben yazıyor. Ya neden bu kadar drip istiyorsunuz ya? Herkes ben yazıyor, ben yazıyor. Tamam sen bir dakika.
Hemen veriyorum canım benim, canım, canımın içi. Arkadaşlar verdim, hayırlı olsun. Bir dakika. Videodasın, trollendin. Din. Okey. Bakın bir şey yazınca tam açmıştır umarım de. Şimdi bir milyon tamam. Ee, bakalım kimler yazmış. Ben. Bu sefer Unicorn Mustafa yazdı. Bekle hemen tatlım benim, ha çok çok kadar komik ne olur. İlk yazmadın ama Bilge işi var. Sinek vereceğim demiyor yazmış. Yok. Bak nereden tanıyorsun sen beni? Nereden tanıyorsun? Kankam bana böyle yapmıştı çünkü. He tamam. Ama bu video tatlım benim. İlk sen yazdın. Hayırlı olsun Snake Snake. Bulmayanlar da var. Arkadaşlar ya mutlu oldum. <laughs> Arkadaşlar mutlu oldum ya. Sakın yayına gelin gelin kaçırmayın. Hayırlı olsun. Videodasın. Trollendin. Kusura bakma. Hemen yazdım da gönderdim. Son kez de yapıyorum. Bir dakika yazayım hemen. Bir dakika yazayım. Dört kişi aldım. Dört kişi aldım. Son kez. İki sineğim oldu. Vuhu. Hemen gülelim. Ve bana sinek yolladı. Evet biliyorum ya, ben neden takipçilerimi tanıyorum? Ay ben. Ben yanlış. Oo, hayırlı olsun. Maalesef sana verdim canım benim. İlk yazdım amca ama vermedin. Kimdir Piksel ben. Ben almıştım hediye kutunun renginden anlamıştım ha. Ha tamam. Tamam hemen veriyoruz bunlara da. Bunları da verelim arkadaşlar. Merak etmesinler, vereyim hemen. Bir kişinin kim verdim ama sineklerim azalıyor. Ee, videodasın trollendi. Kusura bakma. Hemen bir kişi daha yazdı, onu da cevaplayalım. Tamam bekle. Bekel ne lan? Bekel ne? Bekle. Tamam tamam. Ha, gülelim biz de. Yani neden gülmeyelim ki? Gülmek ömrü uzatır. Allah vefat edenlere uzun ömür versin. Lan. Lan. İrem. Seni gidi İrem durumuna.
Ya cidden mi? Selin on iki pembe demiş. Hemen yazıyorum. Selin on iki pembe. E, çok teşekkür ederim şimdiden. Rica ederim tatlım aşkım benim. Ne demek yani görevimiz? Bizim görevimiz insanları trollemek Gökçe. Bekle. Hayırlı olsun. Videoda seni trolledim. Kusura bakma arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Belki yayın yaptım. Gelirsiniz. Bu kadardı. Hoşçakalın. Neyse, videoya çıktım yine iyi. En sona çıktın sen. Tamamdır. Bu kadar. Sizi seviyorum. Bye.